Herkese merhaba dostlar. Bugün haylou L S bir ile beraberiz. Haylou akıllı saat piyasasını domine etmek için harekete geçmiş firmalardan biri. Çünkü gerçekten fiyat performans ürünleri üretiyor. Yani şöyle söyleyeyim size. E, Xiaomi ile yaptığı ortaklıktan sonra, evet ortaklık, herkes Xiaomi'nin alt markası olarak biliyor Haylou'yu. Hayır, haylou Çin pazarına üretim yapan bir firma ve Xiaomi'nin ortaklığıyla dünya pazarına da açılmış durumda. Tabii ki ortak bazı üretimler de yapacaklar ama şu an için pazarlamada bir desteği var. Satılan her Haylou'dan Xiaomi'de nemalanıyor sevgili dostlar deyip hemen ürünümüzü tanımaya başlayalım. Klasik bir haylou kutusunun içinde geliyor ürünümüz. Daha önceki haylou açılışlarından da hatırlarsanız böyle mavili, siyahlı, kartonlu bir kutumuz söz konusu. Hemen yanında bazı bilgiler var. Onları görelim. bir nokta üç inç Big Touching Control deniyor. Ee, yani dokunmatik bir ekrana sahip olduğunu söylüyor. bir nokta üç inç olarak. Yine kalp ritminizi ölçen, özellikle spor yapanlar için, e, kalp ritmini ölçen bir, e, sensörünün olduğu söyleniyor. dokuz adet spor içinde ölçümler yapabilen, kayıt yapabilen bir bölümü olduğunu da söylüyor. Böyle bir modu olduğunu da söylüyor sevgili dostlar. Mesajlarınızı da bunun aracılığıyla alabildiğinizi de burada belirtmiş. Hemen arka tarafına geçip bazı bilgilere değinmek istiyorum. Bu ürünün iki yüz on miliamper olduğunu söylüyor. iki yüz on miliamper gayet başarılı. Hemen şöyle görelim. iki yüz on miliamper sayesinde on beş güne kadar size bir süre veriyor. Yani şarj etmeden on beş gün kullanmak bir akıllı saat için çok çok başarılı bir durum sevgili dostlar. Çünkü zırt pırt özellikle bazı saatleri her gece, belki en kötü iki günde bir şarj etmeniz gerekiyor. Bunu şarj etmeniz gerekmiyor. Her şeyini çalıştırsanız bile on on iki gün kadar kullanabiliyorsunuz. Bu gayet başarılı bir durum. Bunu, e, herhangi bir beş voltluk voltajda şarj edebiliyorsunuz. Onu belirtmiş ve lityum iyon batarya olduğunu belirtmiş sevgili dostlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Çalışma aralığının da, sıcaklık aralığının da eksi yirmi ve kırk beş derece olduğunu da söylüyor sevgili dostlar. Bluetooth dört nokta iki ile de size destek veriyor. Ama en önemli ayrıntı burada görmemiz gereken ayrıntı, bakın şurada I P altmış sekiz yazan bölüm waterproof, yani bu ürünle duşa, Havuza, denize girebiliyorsunuz. Naçizane küçük bir tavsiyem olacak. Denize girdikten sonra tuzlu suyu hemen arındırmak için bir tatlı suyla yıkamanızda fayda var. Tuzlu suyun aşındıramayacağı hiçbir şey yok bu dünyada dostlar. Hemen ürünümüzün içeriğine doğru ilerleyelim. Hemen kutusunu attıktan sonra yine klasik bir kartonun içinde Haylou'nun dönüşümlü, geri dönüşümlü bir kutu olduğu çok belli. Saatimizi çıkarıyoruz. Saatimizin hemen önünde bunu şarj etmeden kullanmayınız diyor ve haylou Sport A P P'yi de indirmenizde fayda var diyor. Yoksa kullanamazsınız diyor arkadaşlar. Saatimizi çıkardıktan sonra içinde bu süngerin dışında başka bir şey yok. Şurada bir kutucukta neler var? Bakalım kutumuzun içinden de neler çıkacak. Kutumuzun içinden, evet sevgili dostlar, bu kartonlardan hemen kurtuluyoruz. Ve burada gördüğünüz user manual kullanım kılavuzunu da çok fazla takılmasak da şöyle bir açıp bakmamızda fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı ayrıntılar verilmiş bununla ilgili. Evet sevgili dostlar, bunu da gördük ama burada tabii bir ayrıntıya değinmek istiyorum. Bu ürünün çalışabilmesi için minimum iOS sekiz sıfır, Android'de de dört dört olmasını gerektiriyor. Yoksa size stabil bir çalışma sunamıyor bu ürün. Hemen şuradan şarj kablosunu çıkaralım. Bu arada çok güzel bir dokunun içine yerleştirilmiş. Şarj kablosunu açalım ve genel durumuna bakalım. Kalite durumu nedir bu kablonun? Evet sevgili dostlar, ele iyi his veren, e, kaliteli olduğunu da gösteren bir malzemeden yapılmış. Hemen şurada görüyorsunuz, manyetik bir şarj, mıknatısla çalış-, çalışan bir şarj başlığı yapmışlar ve U S B A'ya bağlayabileceğiniz bir giriş söz konusu. Saatimizin malzeme kalitesine gelelim. Ee, burada gördüğünüz silikon gayet aslında başarılı. Ee, kolunuzu hiç rahatsız etmiyor ve uzun süre emin olun kolunuzda dursa hiçbir şekilde acı hissi vermeyecektir. Arka tarafta da şu, e, çukur bölüm terinizi ya da havuza girdiyseniz suyu rahat tahliye etmenizi, e, sağlayacaktır.
Aynı zamanda çok kolay çıkabilmesi için bakın şurada bir buton yapılmış. Bunu çektiğiniz anda buradan bunu çıkarıp yedeklerini takabiliyorsunuz. Ya da <clears throat> ben bunun malzemesinden memnun kalmadım, işte farklı bir kayış kullanmak istiyorum da diyebilirsiniz. Hemen arkada C E belgesi, burada manyetik şarjın olduğu bölüm ve e, kalp ritminizi ölçmeye yarayan sensörlerin olduğunu da görüyoruz hep beraber. Yan tarafta bu kasada bir e, plastik kasa. E, dikkatli olmak lazım çünkü sürtmelerden boyasının çıkabileceği bir izlenimi verdi doğrusunu isterseniz. Tam ortada bir e, tuş konuşlandırmışlar ve cam kalitesinin çok yüksek olduğu ve kalın olduğu hissini de size veriyor. Kolay kolay çizilmiyor e, dostlar. Çünkü e, bazı şeyler sürttük üstüne ve dayanıklı olduğunu rahat rahat söyleyebiliriz. Çalıştırdıktan sonra da hemen saat karşınıza geliyor. Bu saat içeriğini değiştirebiliyorsunuz. Hemen şuraya basılı tuttuğunuz zaman, tabii kapanmadan önce yakalamanız gerekiyor. Saatlerinizi buradan farklı farklı yapabiliyorsunuz. İsterseniz tüm spor bilgilerinizi de içeren bir kısım da açabiliyorsunuz. Hem saatinizi, tarihinizi ve e, bazı detaylarınızı, işte kaç adım attınız, ne kadar kalori yaktınız, e, hemen e, sürekli görebilme şansına da sahip oluyorsunuz. Ama beş tane koymuş. Gönül isterdi ki daha fazla olsun. E, belki güncelleme ile aplikasyon üstünden daha fazlasını yükleyebiliriz. Hemen bu sağa doğru kaydırdığınızda çıkan e, bölümde saatinizi, bileğinizi kıvırdığınız zaman, hemen kendinize doğru çektiğiniz zaman çalışmasını sağlıyorsunuz. E şimdi de gördünüz, bilek hareketini suni olarak yaptık ve çalıştı. E, monitörün sürekli çalışabildiğini isterseniz sürekli çalışabildiğini ya da çalışmadığını burayı kapatırsanız manuel olarak çalıştırabileceğinizi gösteriyor sevgili dostlar. Bunun dışında rahatsız edilmeme modunu eğer ayarlarsanız hiçbir şekilde saat sizi herhangi bir şekilde uyarıyla rahatsız etmiyor. Ee, eğer telefonunuzu evinizin içinde kaybettiyseniz de bu tuş aracılığıyla bulabiliyorsunuz sevgili dostlar. Sola doğru çektiğinizde tekrar saati görüyorsunuz. Bir kere daha sola çektiğinizde burada bazı spor modelleri var. Yürüyüş yapıyorsanız, koşu yapıyorsanız, bisiklete biniyorsanız, dağcılık yapıyorsanız, tırmanma yapıyorsanız her birine ayrı ayrı kurabiliyorsunuz ve hepsini kaydedebiliyorsunuz sevgili dostlar. Geriye dönmek için tuşa bir kere basmanız yetiyor. Ve kalp ritmini ölç- ölçmeniz için de şu tuşa basıyorsunuz ve arka tarafta hemen ölçüm yapmaya başlıyor. Bastığınız zaman geri dönüyor.
Burada alarmlarınızı kurabiliyorsunuz ama aplikasyon aracılığıyla kurduğunuz alarmları yönetebiliyorsunuz. Buradan direkt kuramıyorsunuz sevgili dostlar. Burada relax mode bir nefes egzersizi. Bunu mesela hemen kuralım. E, kurduğunuz zaman bir dakika ya da iki dakika boyunca size nefes egzersizi yaptırıyor. Hemen başlıyor, bakın göreceğiz. Nefesinizi alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Hemen titreşimle uyarıyor sizi, vermeye başlıyorsunuz. Bunu bir dakika ya da iki dakika boyunca yapıp rahatlama sağlayabiliyorsunuz sevgili dostlar. Hemen kaydırdığınız zaman burada yaptığınız sporun kayıtlarını görebiliyorsunuz. Buradan timer çalıştırabiliyorsunuz. Geriye sayım da yapabiliyorsunuz kurup. Geri döndüğünüz zaman buradan settings'lere girebiliyorsunuz. İsterseniz saat şekillerinizi buradan da değiştirebilirsiniz. beş tane olduğunu söylemiştik. Buradan parlaklık ayarınızı yapıyorsunuz. Ve hemen merak edenler için söyleyeyim. Bu ürünü güneş altında rahat rahat görebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı size yaşatmıyor. About dediğiniz zaman M A C adresini ve yazılımla ilgili, versiyonla ilgili bilgileri alabiliyorsunuz. Ürünü resetleyebiliyorsunuz ya da tamamen kapatabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bu şekilde geriye döndükten sonra tekrar saat bölümüne geliyorsunuz. Aşağı çektiğiniz zaman da mesajlarınızı burada görebiliyorsunuz. Eğer mesajlar olsaydı burada görebilecektiniz. Kurduğunuz mesajları buradan rahat rahat görebilme şansına sahip oluyorsunuz. Bazı Türkçe karakterleri gösteriyor, bazılarını göstermiyor sevgili dostlar. Güncelleme ile onu da düzelteceğine inanıyoruz. Ve hemen yukarı doğru kaydırdığınız zaman da günlük yürüyüş bilgilerinizi, kaç adım attınız, kaç kilometre yürüdünüz, ne kadar kalori yaktınız ya da haftalık bilgilerinizi de görebilme şansına sahip oluyorsunuz. Buradan da gene tüm bağ, eğer bağlı mısınız değil misiniz, saati o arada görüp pilinizi de görebiliyorsunuz. Evet, saatin üstünden yapabilecekleriniz bunlar. İsterseniz bir de aplikasyonumuzu şöyle hızlıcana tanıyalım ve videomuzu burada sona erdirelim sevgili dostlar. Hemen aplikasyonumuzu açıyoruz. Ha, bir tabii önemli bir şeye daha değinmek istiyorum. Zannediyorum söylememiş olabilirim. Müzik kontrolünüzü de bunun aracılığıyla yapabiliyorsunuz. Bu sadece e, Telefonunuzdaki müzikleri değil, işte Spotify, YouTube'da e, da geçişler yapabiliyor ve pause ve play yapabilme şansını da size veriyor. Bu birçok pahalı saatlerde de olmayan özelliklerden biri. Bu özelliği sanıyorum gerçekten çok sevebilirsiniz sevgili dostlar. Hemen aplikasyonumuzu tanımak amacıyla burada indirmiş olduğunuz haylou Sport programını çalıştırıyorsunuz dostlar. Ve bu e, sport programını çalıştırdıktan sonra birçok bilginiz buraya tekrar gelmiş oluyor. Tabi saatimiz sıfır olduğu için burada e, adım, kalori gibi şeyler üzerinde yok. Heart rate'inizi görebiliyorsunuz ve e, uyumayla ilgili size bilgi veriyor. Ne zaman uyudunuz, ne zaman uyandınız? Bununla ilgili bilgileri e, alabiliyorsunuz. Buradan gene bazı ekstra bilgilere girebiliyorsunuz. Bakın e, more function, diğer fonksiyonları görebiliyorsunuz. Buraya girdiğiniz zaman saatinizin ne kadar pili kaldığını görebilme şansına sahipsiniz. Yine bazı mesajlarınızı buradan açabiliyorsunuz. Bu tamamen e, size bağlı. Yani WhatsApp, Instagram, Messenger, Facebook, S M S, e-mail, calendar mesajlarınızı alabilme şansına sahipsiniz dostlar. Alarmlarınızı az önce bahsetmiştim. Onun üstünden, saatin üstünden sadece yönetiyorsunuz. Buradan alarmlarınızı kurabiliyorsunuz. Buradan kurduğunuz alarmları da saatinizin üstünden yönetebiliyorsunuz. Yine burada saatin üstünden de yönetebildiğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Bakın running, reading, yani bisiklete biniyorsanız, yürüyorsanız buradan da birçok egzersizinizi görebiliyorsunuz. Heart rate ile ilgili yine otomatik olarak sürekli e, sizin heart rate'inizi ölçmesini mi istiyorsunuz? Yoksa hayır, ben kendim istediğim zaman manuel mi ölçeceğim diyorsunuz. Bunları yaptıkça tabii daha da çok piliniz uzayacaktır manuele kurduğunuz zaman. Mesela stand up reminding diyor. Eğer çok oturursanız size diyor ki kalk kardeşim, yürü bakalım, ne yapıyorsun sen, çok oturdun diyebiliyor. E, isterseniz rahatsız etmeme modunu, müzik kontrol modunu buradan yine kontrol edebilme şansına sahipsiniz. Saatim neredeyi de buradan kurabiliyorsunuz sevgili dostlar. Buradan da bazı bilgiler, eğer G P S'inizi çalıştırırsanız dünyanın neresinde, hangi noktada sporunuzu yaptığınızı da görebilme şansına sahipsiniz. Aslında e, çok e, inanılmaz bir dil bilgisine sahip olmanız gerekmiyor. Çünkü buradan birçok şeyi rahat rahat görebiliyorsunuz. Personel file'ınızı doğru girmenizde fayda var. Eğer doğru girerseniz Kilonuzu, boyunuzu doğru girerseniz sizi daha kolay ve doğru bir şekilde yönlendirecektir. Tüm kayıtlarınızı buradan da görebiliyorsunuz. Az önce saatten de görebildiğimizi gördük. Ve hedeflerinizi set target, hedeflerinizi buradan belirleyip ona göre kullanabiliyorsunuz sevgili dostlar. Settings'te de bazı işte about ya da tamamen kapat, logout yapabiliyorsunuz. A P P ile ilgili de aslında basitçe söyleyebileceklerimiz bunlar. Ee, aslında evet, Türkçe dil bilgisi güncelleme ile gelecektir inanıyoruz ama şu an için maalesef İngilizce, ama birçok şeyi İngilizce bilginiz olmadan da rahat rahat kullanabileceğinizi düşünüyoruz sevgili dostlar. Çünkü e, böyle bir saati, bu kadar kaliteli bir saati yüz seksen dokuz liraya alma şansınız gerçekten normalde yok. E, çünkü bakın ge-, geçenlerde tanıttığımız bakın altmış yedi lira, bakın ma-, cam kalitesinden bile şöyle camı göstersek bile anlayacaksınız aradaki farkı. Evet, bu, e, çok basit bir saat. Aslında fena işlevleri yok ama, e, yanında inanılmaz kaliteli kalan bir saat. E, yani Xiaomi'nin saatleri gibi. Evet, üzerinde bir G P S yok. E, G P S'i, e, telefon aracılığıyla kullanabilirsin, kullanabiliyorsunuz ama eğer G P S de olsaydı zaten fiyatı inanın daha yüksek olacaktı. Bugün bu saatle ilgili söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi bizi beğenmeyi, abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki çanı tıklamayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. İyi günler.